Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Allahümme salli ve sellim ve barik ala abdike ve resulike Muhammed. Emme ba'd, sözü billah, Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah berekatuhu. Evet kıymetli kardeşlerim, Allah nasip ederse geçen dersimizde kalmış olduğumuz yerden Allah nasip ederse devam edeceğiz. Peygamber Aleyhisselam'ın Medine'ye hicretinden, Medine'de nasıl karşılandı onlardan bahsetmiştik. İnşallah bu hafta bunun devamı olarak Resulullah Aleyhisselam'ın Medine'sinden, Medine'de yaşanan olaylardan bahsedeceğim inşallah. Şimdi sevgili kardeşlerim, biliyorsunuz Medine'nin eski ismi fesat kökünden gelen Yesrib adına, adından türetilmişti. Yani bir anlamda fesat anlamına geliyordu. Tabi Resulullah Aleyhisselam her zaman yaptığı gibi kötü isimleri daha güzeliyle değiştiriyordu. Hani bir gavur dağı vardı, onu selamet dağı yapması gibi, yalancı anlamına gelen kezip kelimesini cemile anlamına, güzel anlamına gelen isimlerle değiştirmesi gibi, harptır, savaştır, yangındır gibi isimleri daha güzel bir isme çevirmesi gibi aslında eski ismi fesat kökünden gelen Yesrib'i de Taybe anlamına gelen, yani temiz, hoş anlamına gelen Taybe ismiyle değiştirmiş. Tabi daha sonra medeniyetin şehri olacaktı ve sahabe tarafından da bir şehir anlamına gelen Medine ismi konulmuş. Halen Medine olarak arkadaşlar ne yapmıştır? Varlığını sürdürmüştür. Tabi Medine ifadesi de çok önemli. Biliyorsunuz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a gelen vahiyde Yasin suresinde وَجَاءَ مِنْ أَقْصَى الْمَدِينَةِ, şehrin uzak bir tarafından bir adam koşarak geldi.
Buradaki Medine ifadesinde özellikle yani İslam'ın olmuş olduğu bir şehrin aslında şehirleşmiş olan bir yapının aslında bir şehir olduğunu, bir medeniyet, bir Medine olduğunun aslında mesajını veriyordu. O yüzden Medine ismi Peygamber Aleyhisselam ve sahabe tarafından da yine kullanılmış oldu. Tabi şimdi kıymetli kardeşlerim, Medine hatırlayacağınız üzere hicretin bir mekanı, Peygamber Aleyhisselam'ın övmüş olduğu ve Cenab-ı Allah'tan bereket dilemiş olduğu bir şehirdir. Duasında Resulullah Aleyhisselam şöyle diyordu. Ya Rabbi diyordu, Medine'ye Mekke'de vermiş olduğum bereketin iki katını ver. Ve orayı ya Rabbi diyor tahılını, buğdayını, malını bereketli kıl diye Buhari'de geçen hadisler var. Tabi yine Medine'ye Deccal'ın giremeyeceğine, oranın özellikle kıymetli kardeşlerim yedi tane kapısının olduğunu, her bir kapıda da iki tane meleğin varlığından bahseder. Yani Deccal o bölgeye giremez, Medine'ye giremez. Medine bu anlamda korunmuş bir şehir. Tabi Mekke'ye de giremiyor, Medine'ye de giremiyor. Burada özellikle Resulullah Aleyhisselam'ın Medine ile alakalı gerek oranın faziletine dair, gerek orada kılınan namazların faziletine dair birçok hadis zikretmiştir. Örneğin Nesai'de geçen bir hadiste benim şu mescidimde, Mescid-i Nebevi'den bahsediyor. Geleceğim inşallah Mescid-i Nebevi'nin inşasına. Resulullah Aleyhisselam daha sonra diyor ki kim Mescid-i Nebevi'de, benim şu mescidimde namaz kılarsa bu namaz diyor diğer bütün mescitlerde kılınan namazdan bin vakit daha faziletlidir. Yani siz bir yerde bir vakit namaz kıldığınızda bunun aynısını Medine'de Mescid-i Nebevi'de kıldığınız zaman ondan bin kat daha sevap noktasında ecir celbedeceğini Peygamber Efendimiz ifade buyuruyor. Yine bununla birlikte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bineklerin, yani yolculuğa ancak ibadet maksadıyla bir yere gidilecekse ancak bu üç mescit dışında olmaz diyor. Birincisi Mescid-i Haram, ikincisi Mescid-i Nebevi, üçüncüsü ise arkadaşlar Mescid-i Aksa. Bu üç mescidin dışında başka bir mescide ibadet maksadıyla gideyim belki sevabı daha çok olur maksadıyla gidilmez. Dolayısıyla bu üç mescidin dışında kalan bütün mescitler gerek büyük olsun, gerek tarihi olsun, gerek daha faziletli gibi görünsün, hepsinin sevabı aynıdır arkadaşlar. Bunu da Peygamber Efendimiz bildirmek suretiyle bize aktarmaktadır. Yine bu şehirde yaşamak, Medine'de yaşamak, Medine'de iman üzere ölme noktasında Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle bir müjdesi vardır. Diyor ki Allah'ın Resulü, kim Medine'de yaşar, iman üzere yaşar, iman üzere vefat ederse kıyamet günü ben ona şahit ve şefaatçi olacağım der. Ben ona şahit ve şefaatçi olacağım diyor Tirmizi'de hadis. Yani sahabenin özellikle aslında burada şöyle bir özellik de var. Ee, Peygamber Aleyhisselam'ın veda hutbesinde yüz yirmi dört bin sahabe olmasına rağmen on bin tanesinin Cennetul Baki'de gömülmesi, diğerinin yüz on bin tane sahabenin e, özellikle dışarı gidip davet yapmasındaki arkadaşlar iştiyak e, çok önemli veya sünnet çok önemli. Niye? Onlar şunu düşünebilirlerdi. Biz Medine'de yaşayalım, Medine'de ölelim, Mescid-i, e, Mescid-i Nebevi'ye yakın olalım. E, böyle bir müjde var, şahit ve şefaat edecek Peygamber Efendimiz. Hayır diyorlardı. Onlar her ne kadar böyle bir müjde olmuş olsa da asıl sünnetin gerekirse diğer ülkelere gidip e, ve oradaki insanlara İslam'ı anlatma suretiyle e, bir anlamda davetin ve davanın öneminin ne kadar ciddi olduğunu, Peygamber Aleyhisselam'ın kendilerine kalan mirasın davet mirası olduğunu, bunu da bir miras yeri gibi hareket etmeden tabiri caizse bu noktada yayılması gerektiğinin sünnetini bize öğrettiler. Eğer buralara gelmemiş olsalardı Ebu Eyyub el Ensariler veya Anadolu'nun sınırını sahabe-i kiram kapılarını açmamış olsaydı ne şu an ben bu sohbeti veriyor olurdum, ne şu an siz bu sohbeti dinliyor olurdunuz. Niye? Çünkü o zaman İstanbul ve benzeri yerler Konstantina Hristiyanların, kafirlerin olduğu bir bölge olarak kalırdı. Allah muhafaza arkadaşlar, belki küfür üzere kalıp bir anlamda o şekilde hayatımızı sonlandırabilirdik. O yüzden asıl sünnet Peygamber Aleyhisselam'ın şehrinde kalmak önemli olduğu kadar o şehirden çıkıp insanlara İslam'ı anlatmak, insanlara İslam'ın mesajını ulaştırmaktı. Tabi oranın faziletinin birçok yanı var. Peygamber Aleyhisselam'ın hicret yurdu olması, yine Peygamber Efendimizin orada vefat etmesi, Mescid-i Nebevi'nin orada olması, yine hatta kıyametin koptuktan sonra oradan Medine'den, Şam bölgelerinden tekrardan dirileceğini Peygamber Efendimizin arkadaşlar ifadesi de çok önemli. Bunlar da oranın faziletine dair bir bilgidir. Tabi söylenecek çok şey var. Medine'nin gerçekten öneminin, kıymetinin varlığı, Peygamber Aleyhisselam'ın adım adım ayak izlerinin olmuş olduğu bir diyarda gerçekten söylenecek çok şey var ama özellikle Medine'nin biraz daha e, siyasi yapısını, kültürel yapısını, dini yapısından bahsetmek istiyorum. Tabi e, geçmiş derslerimizde de zikrettik. Medine'de kıymetli kardeşlerim üç Yahudi kabilesi vardı hatırlayacağınız üzere. Kimdi bunlar? Beni Kaynuka, Beni Nadir, Beni Kureyze Yahudileri. Bunlar arkadaşlar elli dokuz tane bunların yakın kaleleri vardı. elli dokuza yakın kaleleri vardı. Peki ne iş yaparlardı bunlar? Özellikle kuyumculukla ve hurma ticaretiyle uğraşırlardı. Bugün de birçok kuyumculuk alanında arkadaşlar varlığını o gün olduğu gibi ekonomiyi ele aldığı gibi ne yazık ki bugün de ekonomi noktasında arkadaşlar ön plandalar. Tabi e, Evs ve Hazreç denilen iki kabile daha vardı. Özellikle Medine'de büyük aşiretler vardı. Bunlar kimdi? Evs kabilesi ve Hazreç kabilesi. Bunlar da yaklaşık sayısal anlamda dört bin civarındaydı. Bu müşrikler arkadaşlar kafirler de tabii ki. O müşrikler dört bin civarında sayısal anlamda bir varlığı vardı. Ama Medine'ye hatta Yahudilere de siyasi anlamda arkadaşlar neydi? Bunlar hakimlerdi. Yani şehir bunların elindeydi.
Özellikle güney ve doğu bölgesinde Evs kabilesi yaşardı. Medine'nin kuzey boyunda ise Hazreç boyu arkadaşlar varlığını sürdürürlerdi. Dini vaziyetleri ise özellikle Evs ve Hazreçlilerin arkadaşlar Medineli kişilerin dini inançları ise Kureyş'in inançlarına tabilerdi. Yani Medi Mekke'deki Kureyş'in inancı neyse onu yaşıyorlardı. O da neydi arkadaşlar? Putperestlikti. Onlar da onlardan almış olduğu putlara ibadet ediyor. Onlara bir anlamda adaklarda bulunuyor. Allah'ı bırakıp da onları Allah'la aralarında aracı kılıyorlardı. Bununla birlikte kıymetli kardeşlerim, Medinelilerin oynayıp eğlendikleri iki bayram günleri vardı. Tabi bu İran mecusilerinden almış oldukları bir bayramdı. Bunlar neydi? Nevruz ve Mihrican denilen bayram, iki bayram arkadaşlar. O dönemde Medine'nin bayramı, o günlerde eğlenirlerdi, işte panayırlar düzenlerdi. Tabi Resulullah Aleyhisselam geldiğinde o iki bayramı daha hayırlısı olan Kurban ve Ramazan'la değiştirdi. Bu bizim bayramımızdır, onlar Mecusilerin bayramıdır. Çünkü Müslüman ne yılbaşı gibi kafirlerin bayramını ne onların günlerini kutlar. Onların, Müslümanların kendi bayramları, kendi kültürleri, kendi değerleri vardır. O yüzden Resulullah Aleyhisselam kim bir kavme benzerse o da onlardandır deme suretiyle onlara hep muhalefet etmiş, onların yolunun tam tersi bir hayat sürmemizi, gerek giyinişimizde gerek bir anlamda e, var olan fiziksel özelliklerimize varıncaya kadar onlara benzemememiz gerektiğini, bayramlarımızda, seyranlarımızda da bizim değerlerimizi de ön plana katmamız gerektiğinin bilincini vermiştir Resulullah Aleyhisselam. Resulullah Aleyhisselam Medine'ye geldiğinde Peygamber Efendimiz'i nasıl karşıladılar? Özellikle Medine halkı e, Musab bin Ümeyr'in davetiyle biliyorsunuz İslam'ın anlatılmadığı hiçbir ev kalmamıştı. Resulullah Aleyhisselam'a gelmişti Musab bin Ümeyr, ya Resulallah İslam'ı anlatmadığım hiçbir ev kalmadı diyor. İman etsinler etmesin. Zaten başarı iman edenlerin sayısal çokluğunda değil. Başarı özellikle kıymetli kardeşlerim senin bu tebliğ yapmandadır. Senin bu davet misyonun içinde olmandır. Davet çalışmasının içinde olmandır. Yoksa aksi takdirde nice peygamberler kıyamet gününde bir kişi, iki kişi belki yanında hiç iman etmeyen insanla gelecekti. Haşa ne bu o peygamberlerin başarısızlığı ne de hidayetine vesile olduğu Musab'ın başarısıdır. Hayır. Başarı davet yapmakta, başarı tebliğe, tebliğde bulunmaktadır. Çünkü hidayet Allah'ın elindedir. Ne peygamber buna haizdir, ne sahabe, ne davetçiler arkadaşlar. Hidayeti Cenab-ı Allah kendi tekeline almıştır. Tabi Peygamber Aleyhisselam'ın Medine'ye gelmesi Musab bin Ümeyr'in davetiyle Medine İslam diyarı haline gelip Müslümanlar çoğalınca Peygamber Aleyhisselam'ı görmeden sevmişler, görmeden aşık olmuşlar. Peygamber Aleyhisselam gelince kalpleri duracak derecede bir sevinç içindeler. Özellikle Resulullah Aleyhisselam Medine'ye geldiğinde öyle bir sevinç çığlıklarıyla insanlar sevinç içerisinde yollara, sokaklara dökülmüşlerdi ki Allahu Ekber, Allahu Ekber, Muhammed geldi, Allahu Ekber, Muhammed geldi, Allah'ın Resulü geldi diye.
Sevinç çığlıklarında, sevinç gösterilerinde bulunuyordu. Düşünebiliyor musunuz? Yolların iki tarafında Resulullah Aleyhisselam devenin üzerinde Hazreti Ebu Bekirler, arkadaşlar Peygamber Aleyhisselam'a taltif, Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'a arkadaşlar iltifatlar ve bir anlamda onu olan sevinç gösterileri. Bera bin Azib, hatta Enes bin Malik'ten gelen rivayette hayatımızda böyle bir manzara görmedik diyor. Yani Resulullah Aleyhisselam ne bulunmuş olduğu yerden istenmeyen bir bölgeye gitti, ne de farklı farklı arkadaşlar özellikle e, oryantalistlerin söylediği gibi bir durumda değildi. Peygamber Aleyhisselam'a kucak açmaya, Peygamber Aleyhisselam'ı kendi canlarından daha evla bilen Resulullah Aleyhisselam'ın gelmesi kadar hayatlarında böyle bir sevinç yaşamadığı bir mutluluğu gerek dile getirme suretiyle arkadaşlar bunu söylüyorlardı. Orada hatırlayacağınız üzere özellikle Ensar'ın kızları, küçük kızları şiirler okuyordu. Tala el bedru aleyna diye başlayan arkadaşlar şiirlerinde özellikle şu şekilde ifadelerde bulunuyordu. Tala el bedru aleyna, ay doğdu üzerimize, min seniyeti veda, veda tepelerinden, vecebe şükrü aleyna, şükür getirdi bizlere, veda lillahi da diye Allah'ın davetiyle diye özellikle şiirlerini orada okuyorlardı. Tabii Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın gelişiyle Bera bin Azib, Azib şöyle bir ifadede bulunuyor. Resulullah Aleyhisselam Medine'ye gelince Medine halkının ona teşrifine sevindiği kadar başka bir e, teşrife bu kadar sevindiğini görmedik diyor. Tabii Resulullah Aleyhisselam Mekke'nin merkezine geldi kıymetli kardeşlerim. Halk bölük bölük onu karşıladı ve kendi evinde kalmasını istedi. Tabi orada var olan Müslümanlar fakir olmasına rağmen belki birçoğu Resulullah Aleyhisselam'a ya Resulallah bizim evimizde kal, o diyor bizim evimizde kal deme suretiyle herkes hatta kura çekmeye çalışıyorlar. Ee, Resulullah Aleyhisselam'ın devesini tutmaya çalışıyorlar. Bizim eve götürelim, bizim eve götürelim şeklinde. Özellikle arkadaşlar bunu söyleyince Resulullah Aleyhisselam diyor ki deveme karışmayın diyor. Devemi bırakın diyor. Devem diyor gideceği ve çökeceği yeri bilir diyor. Burada da devenin de Cenab-ı Allah tarafından oturduğunu ve kalktığını, aynı arıya vahyettiği gibi deveye de bilgi verenin Allah olduğunu söylüyordu. Tabi deveyi serbest bıraktılar. Deve arkadaşlar gitti. Özellikle e, Neccaroğulların evinin olmuş olduğu, hatta iki yetimin mensup olduğu bir bahçeye e, arkadaşlar hurmaları kurutmuş olduğu bir e, arsaya çöktü deve. Tabi Cenab-ı Allah daha sonra burayı Peygamber Aleyhisselam'a Mescid-i Nebevi yapma suretiyle burayı da arkadaşlar ne yapacaktı? İslam'ın bir mescidi haline getireceği bir bölge olacak olarak kılacaktı.
Tabi Resulullah Aleyhisselam hemen mescidin karşısında olan kendi akrabalarından olan Ebu Eyyub el-Ensari, bugün İstanbul'da misafirimiz olan sahabe, Resulullah Aleyhisselam'ın akrabası olması sebebiyle hemen elinden çantaları aldı ve kendi evine arkadaşlar götürmeye çalıştı. Tabi diğer sahabe özellikle Ensar arkadaşlar bizim eve gel demiş olsa da Resulullah Aleyhisselam akrabalık bağının öneminden dolayı ve bu mesajı verircesine hayır ben akrabalarımla beraber kalmak istiyorum dediğinde artık söz bitmişti. İnsanlar tamam ya Resulallah deyip özellikle Ebu Eyyub el-Ensari'nin evinde kalacaktı. Tabi Resulullah Aleyhisselam'ın devesini Esad bin Zurare'nin evine götürmüşlerdi. Oraya bağlamışlardı. Onun bakımıyla bir takım Müslümanlar ilgileniyordu. Resulullah Aleyhisselam'a izzet-i ikramda bulunma noktasında herkes seferber olmuştu. Evlerinden yemekler getiriyor, içecekler getiriyorlar. Ebu Eyyub el-Ensari'nin evinde Resulullah Aleyhisselam'a ikram ediyorlardı. Tabi Ebu Eyyub el-Ensari fakir olmasına rağmen elinde var olan yemekleri Resulullah Aleyhisselam'a ikram ediyor. Resulullah Aleyhisselam yedikten sonra kalan yemeğe de bir üst katta kendisi kalıyordu. Oraya götürüp Resulullah Aleyhisselam'ın yediği yemeğin bir anlamda kalanını tabiri caizse eşiyle beraber teberruken yiyordu. Burada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a olan muhabbetini şu şekilde ifade ediyor. Geliyor ya Resulallah diyor. Biz yukarıda bir anlamda rahatsız oluyoruz. Siz aşağı kattasınız, biz sizin üst katınızdayız. Yukarıdan Cebrail Aleyhisselam size vahiy indiriyor. Aranıza girmekten korkuyoruz. Yani vahiy ile sizin aranızda ikinci katta durma suretiyle vahiy ile sizin aranızda bir anlamda bir engel mi oluyoruz kaygısıyla arkadaşlar bu samimi e, dileğini veya bu samimi durumunu Resulullah Aleyhisselam'a aktardı. Allah'ın Resulü tebessüm etti. Hayır, böyle bir şey yok ama onun hassasiyetinden dolayı da mutlu oldu. Bir, bir gün ikinci katta yine üst katta e, ellerinde bir su testisi vardı. Su testisi düşüyor. Tabi o dönemdeki evler böyle toprak çamurdan olduğu için Resulullah Aleyhisselam'ın üzerine o su damlamasın diye ellerinde var olan belki bir parça kumaş, e, bir parça kadife kumaşları vardı. Onu da hemen oranın üzerine atıyorlar. Suyu çekme e, suretiyle Resulullah Aleyhisselam'a bir rahatsızlık vermesini istemiyorlardı. Resulullah Aleyhisselam'ı candan evla biliyorlardı. Resulullah Aleyhisselam'ın kendi evlerinde kalmanın şerefi ve mutluluğunu yaşıyorlardı. İşte böyle bir süreçte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a hürmeten ellerinden gelen şeyi arkadaşlar yapıyorlardı. Tabi Resulullah Aleyhisselam kıymetli kardeşlerim Mekke'de müşriklerin varlığı, yani Resulullah Aleyhisselam Medine'ye geldiğinde Mekke'deki müşriklerin Peygamber Aleyhisselam'ın öyle güzel karşılanması Mekkeli müşrikleri deli ediyordu. İçine sindiremiyorlardı. Yani düşünün, kovulmuşlar Mekke'den veya Peygamber Aleyhisselam çıkmış ama Medine'de bir şehir bunu coşkuyla karşılamış. Bu bilgiler gidiyor Mekke müşriklerine. Tabi deli ediyor bu bunları. O sıra içerisinde Medine'de bir münafık var. Aslında o dönem, e, o dönemde Peygamber Aleyhisselam gelmeden evvel oranın, o şehrin, Medine'nin, Yesrib'in kralı olacaktı. İnsanlar tam onu kral yapacağı bir tabiri caizse seçim arefesinde, onu lider yapacağı bir seçim arefesinde Peygamber Aleyhisselam gelmiş. Tabiri caizse ona göre onun varlığı bir anlamda sönmüştü. Kendisi Müslüman gibi görünmeye çalışmış çünkü bütün akrabaları, çevresi Müslüman olmuş ama bu içinde küfrü barındırıyordu. Resulullah Aleyhisselam'a olan nefreti, Resulullah Aleyhisselam'a olan bir anlamda düşmanlığı içine atıyor ama mescide de gidiyor. Aslında Müslümanların yanında da bulunuyor, hatta cihada dahi gidiyordu. Bu adam Kur'an, özellikle Cebrail Aleyhisselam tarafından da Peygamber Aleyhisselam'a münafıkların başı şeklinde zikredilmişti. Tabi Mekke müşrikleri özellikle bir mektup yazıyor. Kime? O münafıkların başı olan Abdullah bin Übey bin Selül'e bir mektup yazıyor. Ya diyor o Muhammed'i oradan kovarsın, şehrinizden atarsınız, bir tabiri caizse ekip kurup onu oradan kovarsın ya da oraya bir saldırı düzenleyeceğiz. Erkeklerinizi öldürecek, kadınlarınızı ise cariye olarak, olarak alacağız diyorlardı. Bunu duyan tabii ki Abdullah bin Übey bin Selul bu mektubu alınca ve arkasında Mekkelileri de görünce daha çok şeytanlaşmış, daha çok şeytani fikirlerle Peygamber Aleyhisselam'ı alaşağı çekmeye çalışacak fitneler ortaya katmaya çalışıyordu. Ama Resulullah Aleyhisselam'ın hikmetli davranışları, Allah'ın Resulü'nün hikmetli tavırları ve davranışları onun o hamleyi yapmasını arkadaşlar ne yapmıyordu? İtelemiyordu. O yüzden Resulullah Aleyhisselam bu arkadaşlar ameli veya bu e, tavrı çok önemliydi. Muaz, Sad bin Muaz vardı biliyorsunuz. Mekke'de bir Medine'nin liderlerindendi, tanınan bir sahabeydi. Çok değerli bir sahabe Sad bin Muaz. Ee, özellikle Umre için Mekke'ye gidiyor. Tabi aradan zamanlar geçiyor, aylar, yıllar geçiyor. Ee, Mekke'ye Umre'ye gidiyor. Tabi Umre'ye gidince Sad bin Muaz e, özellikle Kureyşlilerin sözlü saldırısına tabi tutuluyor. Bağırıyorlar, çağırıyorlar. Harem kapısında Ebu Cehil şunları söylüyor. Bizim düşmanımızı siz kendi yurdunuza aldınız, ona baktınız, ona yardım ve yatıklıkta bulundunuz. Şimdi elini kolunu sallayarak Mekke'ye geleceksin ve umre yapacaksın, öyle mi? Vallahi dediler, eğer sen Ebu Sufyan'la beraber gelmemiş olsaydın, yani senin emanını Ebu Sufyan karşılamamış olsaydı seni burada öldürür, bir daha tabiri caizse Medine'nin yüzünü dahi göremezdin diyerek de tehditlerinde bulunmuştu. Tabi Sad bin Muaz ise onlara, eğer siz beni Mekke'den Veya bizi Mekke'den alıkoyarsanız biz daha büyük bir şeyden size alıkoyarız dedi. Bu da sizi özellikle can damarınız olan ticareti keser. Medine'ye bir daha ticari kervan noktasında gelmenizi engelleriz ve sizin can damarınızı keseriz dediğinde özellikle Ebu Cehil de aslında putlara tapmalarının altında yatan neden olan o çıkarının tabiri caizse o düşüncelerin, o fikirlerin altında yatan nedenin bu olduğunu bildiğinden dolayı Sad bin Muaz'ı serbest bırakmış ve Sad bin Muaz arkadaşlar tekrardan umresini yaptıktan sonra Medine'ye gelmiş ve Peygamber Aleyhisselam'a durumu anlatmıştı. Medine'de böyle bir hal vardı. Medine coşkulu, Medine sevinçliydi. Peygamber Aleyhisselam artık bir devlet yolunda ilerleyecek ve bir takım adımlar atacaktı. Allah nasip ederse bir sonraki dersimizde bu adımlar nelerdi? Özellikle devlet olma yolundaki Resulullah Aleyhisselam'ın adımlarını tek tek inşallah bir sonraki dersimizde zikredeceğiz. Rabbim hakkıyla bu siyerden ders almayı, adım adım Resulullah Aleyhisselam'ı takip etmeyi bizlere nasip eylesin. Subhaneke Allahümme bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfuruka ve etûbü ileyk. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.